Adım Selime Karakuş, Uluslararası İlişkiler e, doktora öğrencisiyim. E, Uludağ Üniversitesi'nde çalışmalar yapmaktayım. E, İzniniz olursa bir ekran paylaşımı yapacağım. Evet. Geldi zannedersem, değil mi?
Evet.
Evet, dijitalleşmenin diplomasiye etkilerinden bugün sizlere bahsedeceğim biraz. Evet, dijital diplomasi kavramından öncelikle biraz bahsetmek istiyorum. Ee, dış politika sorunlarını internet kanalı ve online uygulamalar üzerinden çözme yöntemi olarak e, tanımlanmaktadır kısaca. Teknoloji ve inovasyon dünyasında yaşanan bu hızlı gelişmelerin de etkisiyle bugün iletişim dünyası ile diplomasinin birbirinden ayırt edilemez şekilde konumlandığını görmekteyiz. Ve e, dijital diplomasi birimi e, kuran bazı Dışişleri Bakanlıkları da olmuştur. Hatta bunu ilk kuran Dışişleri Bakanlığı iki bin iki yılında e, e-diplomasi üzerine görev gücü oluşturan e, A B D Dışişleri Bakanlığı olmuş. E-diplomasi ofisi olarak da adlandırdığı bir görev gücü kurmuştur. E, ve aynı zamanda cep telefonları, bilgisayarların da gelişmesiyle biliyoruz ki iki binli yıllardan itibaren dijitalleşmede bir çığır açılmış e, ve Facebook, Twitter gibi sosyal ağlar dünyanın en kalabalık ülkeleri haline gelmiştir diyebiliriz. E, bugün ise bu dijital bağımlılık e, o kadar büyük çaplara ulaşmıştır ki artık e, veri akışını sürdürmek sosyal anlamda istikrar, ekonomik refah ve ülkelerin büyümesi için hayati önem arz etmektedir. E, ve bu gibi kavramlar e, dijital diplomasi denilen yeni bir kavramı ortaya çıkarmıştır diyebiliriz. E, şimdi dijital diplomasiye nasıl gelindi diye düşündüğümüzde, baktığımızda e, sanayinin gelişmesi ve zaman içinde evrilmesi gibi uluslararası ilişkiler de dönüşen, hareketli bir alandır. E, Türkiye'de bu dijital diplomasi alanında önemli çalışmaları olan Sayın Yücel, diplomasiyi dört ana hat üzerinden e, sınıflandırmaktadır. İlk olarak diplomasi bir sıfır. E, şimdi dijital diplomasiye adım adım nasıl gelinmiştir diye baktığımızda e, sanayinin gelişmesi ve zaman içinde evrilmesi gibi diplomasi de e, uluslararası ilişkilerin dönüşen, hareketli, evrilen bir alanıdır. E, Yücel, e, Türkiye'de dijital diplomasi alanında önemli çalışmaları olan Yücel de diplomasiyi dört ana hat üzerine oturtuyor. İlk döneme, ilk devreye diplomasi bir sıfır diyor. Yani siyah takım elbiseli, beyaz gömlekli kişilerin yaptığı reel politiğin, milli çıkarların ve propagandanın söz konusu olduğu bir iş olarak tanımlamış ve Henry Kissinger'ın diplomasi kitabında da e, kitabı da bu kategoriyi simgelemiştir diyor. E, ikinci adıma baktığımızda diplomasi iki sıfır, yani devlet halk ilişkilerinin merkezde olduğu kamu diplomasisi olarak tanımlanmış Joseph Nye'ın da yazdığı yumuşak güç konseptiyle e, analiz ediyor, ifade ediyor.
Üçüncü dönemi diplomasi üç sıfır, yani her zaman her yerde herkes için ve herkes tarafından yapılan bir diplomasidir. Ve bunun için devletin her zaman muhatap olması gerekmez diyor. Ayrıca dijital diplomaside neredeyse bir sınırsızlığın olduğunu ve Westphalya'nın da çizdiği kamu diplomasi sınırlarını tanımadığını dile getirmiştir. Son olarak da diplomasi dört sıfır, yani nesneler arası etkileşimi sağlayacak bir Uber diplomasi dönemine girildiğini belirtmiştir son dönemdeki e, çalışmalarla. E, bu dönemleri ben biraz daha ayrıntılı açmak istiyorum. İlk olarak diplomasi bir sıfır dediğimiz dönem, yani klasik diplomasi devri, devletlerin sınırlarını ve uluslararası çıkarlarını korumak için diplomatik kurallar, angajman, angajmana uygun olarak ikili ve çok taraflı ilişkiler düzenlediği bir dönem. Antik Yunan'dan İkinci Dünya Savaşı'na kadar devam etmiş bir dönemdir bu. Devletlerin nihai amacı güç sağlamak olmuştur. Ve diplomasi devletler arasında savaşları engellemek için müzakere edilen bir araç olmuştur. Ee, bir saniye. İlerleyemedik galiba. İkinci Dünya Savaşı sonrası döneme baktığımızda da dünya Batı ve Doğu bloğu olarak ikiye ayrılmış ve bu döneme de diplomasi iki sıfır, yani başka bir deyişle kamu diplomasisi dönemi denmiş. Soğuk Savaş sürecine de hakim olmuş olan kamu diplomasisi sert güç merkezli diplomasiyi odaktan çıkarıp iki kutup arasında psikolojik bir mücadeleyi başlatmış. İletişim teknolojilerinin de büyük oranda gelişmesiyle e, devletler savaş yerine birbirlerine ve halklara yönelik yürüttükleri stratejik iletişim iletişime önem vermeye başlamışlar. Ve bu Soğuk Savaş dönemi boyunca devam etmiştir. E, iki binli yıllara geldiğimizde internetin yaygınlaşması, yaygınlaşmaya başlamasıyla beraber kamu diplomasisi artık yeni bir alan kazanmış ve ülkeler e, hedefledikleri başka ülke gruplarına internet aracılığıyla ulaşmaya başlamışlardır. iki bin birde yaşanan özellikle on bir Eylül saldırıları e, kamu diplomasisinin önemini devletlere tekrar hatır, tekrardan hatırlatan bir olay olmuş ve meşruiyetini sağlamlaştırmak ve müttefiklerini de yanına çekmek için e, A B D e, teröre karşı bir savaş başlatmıştır. E, ve internet ağının da gelişmesiyle küreselleşme de başlamış ve bugün e, kritik bir öneme sahip olduğu düşünülen diplomasi üç sıfır, yani dijital diplomasi çağının ilk adımları atılmaya başlanmıştır diyebiliriz. Evet. Dijital diplomasinin ilk örneğini yine e, bin dokuz yüz doksan dört yılında e, İsveç Başkanı Carl Bildt tarafından o dönem dönemin A B D Başkanı olan Bill Clinton'a gönderdiği bir e-posta olarak da e, kabul etmekteyiz. E, dijital diplomasi, diplomasi yönetiminde teknolojinin, özellikle de internetin daha geniş kullanımına vurgu yapmaktadır. Artık devletler istedikleri konuları dış politikalarına uygun bir şekilde sosyal medyayı kullanarak uluslararası gündeme taşıma kapasitesine sahip olmuşlardır diyebiliriz.
Evet. Bugün gelişmiş birçok devletin özellikle Twitter'da resmi hesabı bulunmaktadır. Bu hesaplar sayesinde de ülkeler farklı etki alanları kurmaya çalışmaktalar. E, Dijital Diplomasi İndeksi iki bin yirmi iki raporuna göre bazı veriler aldım. E, Türkiye'nin hesapları sosyal medyada yirmi yedi nokta dört milyon kişi tarafından takip edilmektedir. E, diplomatik ağ, verilen mesajın iletilmesi, sosyal medyada görünür, görünürlük gibi kriterler var. Birçok kriter vardı ama ben bunları özellikle almak istedim. Bu kategoriler değerlendirildiğinde Türkiye G yirmi ülkeleri içinde listede on ikinci sırada yer alıyor. Listenin başında Amerika başlıyor, A B D, ikinci sırada Hindistan, üçüncü sırada Fransa, dördüncü sırada Birleşik Krallık ve bunun gibi birçok ülke arka arkaya sıralanıyor. Türkiye on ikinci sırada yer alıyor. Yani bunun da, e, fena olmadığını düşünüyorum.
Evet.
<laughs> Dijital iki bin yirmi iki Küresel Genel Bakış Raporu'ndan da aldığım verilere göre Ocak iki bin yirmi iki verileri bunlar. E, dünyada yedi nokta doksan bir milyar insan yaşamakta. Nüfusun yüzde altmış iki buçuğu internet erişimi, e, sağlanmakta, yüzde altmış iki buçuğuna. Nüfusun yüzde elli sekiz nokta dördü sosyal medya kullanıcısı ve dünya nüfusunun, e, üçte ikiden fazlası, yani yüzde altmış yedisi diyebilirim, cep telefonu kullanmakta. E, ve bu, e, kategorilerin dışında bir de sosyal medya kullanıcıları son on yılda internet kullanıcılarından daha hızlı bir şekilde büyüme kaydetmiştir. Çok hızlı bir şekilde katlanarak ilerlemektedir sosyal medya kullanıcılığı. Evet, e, dijital diplomaside kritik yıl iki bin on olarak aslında nitelendirilebilir Arap Baharı ile beraber. Dijital diplomasinin anlaşılması ve benimsenmesinde iki bin on evet çok önemli bir, e, kritiğe sahiptir. Arap Baharı yaşanmaya başladığında halkların hükümete baş kaldırmasıyla beraber Facebook'ta etkili bir şekilde, e, organize olup bir araya gelmeleriyle dijitalin gücünün ilk defa kanıtlandığı ortaya çıkmış. Ee, insanlar sosyal medya üzerinden organize olup hükümetleri artık tehdit edebilir konuma gelmişler. Böylesine anonim ve serbest bir ortam devletlerin de dikkatini çekmiştir tabii ki. Ee, Arap Baharı'na yine yakın bir örnek, diğer bir örnek de iki bin on altı yılında A B D başkanlık seçimlerinde, e, Rusya'nın Facebook kullanarak A B D seçimlerini manipüle etmesi de diyebiliriz. Evet, artık bundan sonra devletler teknolojik yenilikleri yakından izlemeleri gerektiğinin farkına varmışlardır. Ve Arap Baharı benzeri hareketleri önceden tahmin etmenin yolları üzerine yoğunlaşmaya başlamışlardır diyebiliriz. E, bu durum devletlerin dijital ortamlarda ve siber alemin genelinde olmaları gerektiği sonucunu doğurmuş ve bu da diplomasi üç sıfır denilen dijital diplomasi kavramını ortaya çıkarmıştır.
Evet, e, özellikle bu dijital diplomasinin kurucuları Amerika ve İngiltere olmasına karşın son yıllarda Fransa, Hindistan, İsrail gibi ülkeler de buna yatırım yapmaktadır. Hatta İsrail'in e, Hasbara adını verdiği bir Kamu Diplomasi Bakanlığı da tamamen dijital sonrası diplomatik bir modeli e, karşımıza çıkarmaktadır. Evet, dijital diplomaside çatışma alanları da tabii ki mevcut. Çatışma alanlarına baktığımızda e, Rusya'nın iki bin on dört yılında Kırım'ı ilhak etmesi uluslararası alanda tanınmamasına rağmen dijital alanda bir ikilem yaratmış durumda. Ee, Kırım şu an Rusya kontrolünde olsa da Ukrayna ve diğer Avrupalı devletler bu ilhakı tanımadıkları için Kırım bölgesinin Twitter'da iki tane onaylanmış hesabı bulunmaktadır. Birisi Ukrayna Cumhuriyeti'ne aitken diğeri Rusya Federasyonu tarafından yönetilmekte. Aynı gerçek dünyada olduğu gibi dijitalde de e, bu ikilemler yaşanmaktadır. E, ayrıca demokratik kabul edilmeyen ülkelerde sosyal medya kullanımı ile ilgili bireyler bazı sorunlar da yaşamaktadır. Örneğin Rusya'da çıkartılan e, bir yasayla üç binden fazla takipçisi olan blog yazarlarının yayın kuruluna kayıt yaptırması, işte sosyal medyada paylaşılan bilginin takibini kolaylaştırmak için çeşitli uygulamalar e, zorunlu hale getirilmiştir Rusya'da. E, bir diğer e, durum, dijital diplomasi etkili kullanan başka bir devlet de İsrail'dir baktığımızda. Özellikle Filistin-İsrail arasındaki çatışmalar yoğunlaştığında İsrail Dışişleri Bakanlığı kendi iddialarına dikkat çekmek için e, şu ana kadar birçok e, yol denemiştir. Bunlardan en ilgi çekeni de Hamas'ın İsrail'e füze saldırısı gerçekleştirdiği zaman yaşanmıştır. Twitter'da şöyle bir e, şey paylaşmıştır İsrail. Füze emojilerinden oluşan onlarca tweet atmıştır resmi İsrail hesabından. Ve en son tweetinde e, Hamas tarafından İsrail'e atılan füze sayısı kadar emoji koyup işte İsrail vatandaşların e, öldürüldüğünden bahsetmiştir. İsrail saldırı altında etiketiyle bir mesaj paylaşmıştır. Bu paylaşım dünyada büyük ilgi görmüştür diyebiliriz.
Ee, Selime Hanım, vaktiniz e, tükendi ama e, birkaç dakika daha vereyim.
Galiba. Evet.
Şöyle bir toparlayalım.
Aynen.
Biliyorsunuz.
Covid, Covid on dokuzdan da çok kısa bahsetmek istiyorum. Evet. Covid on dokuz pandemisinin de diplomasi etkilerine baktığımızda e, salgının etkileri dünya çapında e, yeni bir dönemi başlatmış, diplomasiyi dijitalleştirmiş diyebiliriz.
Ee, biraz hızlı geçeyim o zaman. Bu dönemde göze çarpan en önemli gelişme pandeminin yayılımı hakkındaki sağlık bilgisini sağlamak ve güncellemeleri bildirmek için chatbotların kullanılması olmuş. Yani sohbet robotları diyebiliriz. Toplumsal kaygı artmaya devam ettikçe Dışişleri Bakanlıkları ve elçilikler tehdidin doğası gereği halkı korumak için, yardımcı olmak için onlara doğru ve zamanda bilgi sağlamakta kendilerini bir baskı altında hissedince chatbotlar devreye girmiş ve konsolosluk e, iletişiminin kilit araçları haline gelmiştir diyebiliriz. E, bu dönemde arabuluculuk süreçleri de dijitale kaymıştır. Birleşmiş Milletler'in arabuluculuğu da e, aynı şekilde. Yemen'de de yapay zeka destekli danışma süreçleri olmuştur yine arabuluculuk konusunda. Çok ayrıntılı anlatamayacağım çok vaktim olmadığı için. E, ve e, görevde bulunduğu sırada sosyal medyayı etkin şekilde kullanan e, güzel bir örnek de İngiltere'nin e, Türkiye eski Büyükelçisi Richard Moore olmuştur. E, en iyi örneklerden biridir diyebiliriz. Türkçe bilen ve Twitter'da Türkçe olarak kullanan Büyükelçi, özellikle İngiltere'yi eleştiren kişilere verdiği cevaplarla olsun, Beşiktaş'a duyduğu sempatiyle olsun, Türk halkıyla güzel bir etkileşim içinde görevini sürdürmüş ve yeni kamu diplomasisinde başarılı bir profil çizmiştir diyebiliriz. Sonuç olarak baktığımızda artık günümüzde devletler sosyal medya üzerinden maliyetsiz ve sınırsız bir şekilde hedef kitlelere iletişimi gerçekleştirebilmektedir. Ama buna karşın sosyal medyanın devletlere yarattığı bazı riskler de vardır. Devletler kendilerini daha çok gizleyip dijital alanda korumaya çalıştıkça buna tepki gösteren kişiler ve ulusüstü organizasyonlar olacaktır, ortaya çıkacaktır. Buna en iyi örnek de WikiLeaks, Pandora, Panama belgeleri diyebiliriz, en ünlüleri. Ee, ve e, bu çerçevede artık iki bin on iki bin yirmi dönemi için sunulan üçüncü kuşak Web üç sıfır ve ileriki dönemde de iki bin yirmi otuz dönemi için e, beklenilen Web dört sıfır diplomasiden e, istihbarata birçok alanda e, karşımıza çıkacak ve ultra akıllı cihazlarla, uygulamalarla bizleri şaşırtmaya devam edecektir diyebiliriz. Evet, teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.